Giriyor muyuz? Legend Futbol TV YouTube kanalında sen başladın ya. Pardon, özür dilerim. Dur abi, şimdi giriyoruz.
Sen hadi içinden geldi.
Hayır hayır, yok sen başla.
İçinden geldi.
Yok, devamını getiremem, sen gel.
İçinden geldi.
Sen gel, sen gel.
Legend Futbol'dan herkese merhaba. Aygüncüm hoş geldin.
Hoş bulduk Yalçın abi.
Güzel bir hafta sonu oldu.
Her zaman olduğu gibi.
Onun için yani güzel şeyler söyleyeceğiz. Tamam, yanlışları da söyleyeceğiz, hataları da söyleyeceğiz ama Fenerbahçe'nin iki seferdir 2-0'dan geri dönüşü var. Biri Beşiktaş maçında, biri Rize deplasmanında. Rize'de iyi takım yani. 15 dakikada 2 gol yedin Rize'de.
Aynen.
Beşiktaş maçında
İki gol yedin ama iki golü nasıl yedin? Onları hep konuşacağız.
onları konuşacağız.
İki golü hak ederek mi yedin? Operasyona mı gittin? Hepsini konuşacağız.
Beşiktaş maçında gene 26 dakikada 2 gol yedin. Oradan çıkıp Beşiktaş'ı 3-2 yenmek,
Ya şimdi Yalçın abi. Arkadaşlar Legend Futbol TV YouTube kanalındasınız. Videomuz bittikten sonra kenarda bir abone ol kısmı var. Mutlak suretle orayı tıklayalım. Twitter ve Instagram hesabı var Legend Futbol'un. Reels videolarımız çok iyi gidiyor. İzlemeye devam edelim. Şimdi Yalçın Türk. 2-0 diyorsun ya, Beşiktaş maçı 2-0. Ama Fenerbahçe taraftarı o maçın döneceğini biliyordu. Dün Rizespor maçında bakıyorsun 2-0. Gene Fenerbahçe taraftarı biz bu maçı kazanırız diyor. İnanç var içlerinde.
taraftarın dışında sahadaki futbolcular da inanıyor.
Tamam, sahadaki futbolcular inanıyor da şimdi sana bir şey söyleyeyim.
İnanmasa yani tabii.
Birinci gol ve ikinci gole baktığın zaman Fred'e yapılan bir hareket var.
Evet, faul.
%100 faul.
Faul.
Bugün trio bile aynı şekilde söylüyor ki savunmam yok onların şeyleri. Trio üçlüsünü hayatta savunmam. Sonra gene omuza çarpma var.
Evet.
Ona ne verdi? Direkt vuruş verdi. Oradan gelen gol var. Yani operasyonel bir hakem hatasından dolayı ilk 15 dakikada gol yedin. Operasyonel hakem hatası.
Yalnız şey diyeceğim. Fred'in omuzuna çarpan topa direkt vuruş vermesi eyvallah, bir dakika acele etme. Yalnız bizim kalecimiz de o pozisyonda baraj hatası yapması çok kötü yani, tamam mı?
Alakası yok ama. Tam orada baraj hatası var. Ya tam o baraj, büyük baraj hatası var. Büyük hata. Ya Ederson'a yakışmıyor, onu söyleyelim.
Evet.
Ederson'a yakışmayan bir şey. İlk gol de öyle yani ilk gol de.
Ha, öbür türlü tamam. El falan yok yani, o tamam.
Yani 3 top geldi diyelim.
Onda hep tabii.
3'ten ikisi gol oldu. Ederson da bu anlamda biraz toparlaması lazım. Haftaya derbi var. Şimdi Yalçın Türk, sevgili Yalçın Türk.
Golden bahsetmişken Kayseri'den 2 gol yedik.
Hı hı.
Beşiktaş'tan 2 gol yedik. Dün Rize'den 2 gol yedik. Yani biz acayip yani gol yemeyelim yani artık.
Ama ne oldu?
Anladın mı?
Gol yemeyelim ama işte yani belki de bunu yememiz bize uğurlu geliyor ya.
<laughs> Ya yemenin uğuru mu olur ya Allah aşkına?
<laughs> Hayır yani 2 gol yiyorsun, 5 atıyorsun, 2 gol yiyorsun, 4 atıyorsun, 2 gol yiyorsun, 3 atıyorsun. Şimdi bir şey sana söyleyeyim. Bir kere artık Fenerbahçe taraftarı, biraz da notlarıma bakacağım ara ara. Her halükarda skor ne olursa olsun 2-0'da olsa 3-0'da olsa diyor ki biz 4-3 alacağız diyor veya 5-3 alacağız diyor. 2-0 olsa biz 3-2 alacağız, 4-2 alacağız veya 5-2 alacağız diyor. Ben sana söyleyeyim. Fofana'yı da tebrik etmek lazım. Ne toplar çıkardı. Dünkü maç 5 değil belki 7, 8, 9 da bitebilirdi. Onu da belirtmemizde fayda var. Kaleci Fofana'nın inanılmaz kurtarışları var. Asensio'nun bugün hakikaten ligimizin en iyi gollerinden biri diyebiliriz. Golleri var. Şimdi Tedesco ile beraber net bir şekilde psikolojik devrime imza atan bu takım skor ne olursa olsun, bak skorlar ne olursa olsun geri dönüşlerini sağlayacağını sinyalini verdi. Fenerbahçe taraftarı bu anlamda rahat. Hatta Rıdvan Hoca söyledi galiba. Todor Veselinovic döneminde de böyleydi biliyorsun. Fenerbahçe geri de düşse, hayır geri de düşse Fenerbahçe'nin maç kazanabileceğini Fenerbahçe taraftarı biliyordu.
O başka yani Fenerbahçe tabii.
Kaybetmeyeceğini biliyordu. Bunu söylememize fayda var.
Şimdi Fenerbahçe iyi bir takım oldu biliyor musun? Şu anda iyi bir takım oldu o pozisyonda.
Takım oldu tabii.
Hani bir iki tamam mevkiye takviye yapılabilir ama şu anda çok iyi bir takım o durumunda.
Çok değerli bir yedek kulübesi var.
Evet.
Bak sana söyleyeyim.
Şimdi bu iyi takım aynı zamanda taraftara da sıçradı.
Çok kaliteli yedek kulübesi var.
Tamam mı? Camiaya da sıçradı. Şimdi hem taraftar hem camia takımın kazanma ihtimalini hep yüksek görüyor. O özgüveni var ve de tribünde onları da yapıyor.
Aynen.
Dolayısıyla yani Fenerbahçe gerçekten o Mourinho döneminin kabusunu falan bitirmiş her şeyi.
Bitirdi.
Silip atmış yani. Mourinho döneminden kalan hiçbir şey yok.
Şimdi bir kere Fenerbahçe takımımızda korkunç bir pozitif enerji olduğunu belirtelim. Fenerbahçe'nin çok değerli yedek kulübesi olduğunu belirtelim. Fenerbahçe'nin kapalı defansları bile açabileceğini artık görmeye başladık. Kapanan takımlara karşı atılan uzaktan şutlarla skora gidilmeye başlandığını görüyoruz. Kontra atak performanslarında, geçişlerde, oyunlarda golleri çok rahat bulmaya başladığını görüyoruz. Ama önemli olan Fenerbahçe'nin havlu atmadığını görüyoruz. Eskiden Fenerbahçe takımı mağlup olduğu zaman maalesef futbolcular biliyorsun havlu atarlardı.
Mourinho dönemi.
Mourinho dönemi. Ama şimdi artık atmadığını görüyoruz. Reaksiyon veren bir Fenerbahçe olduğunu görüyoruz. Tabii ki kafalarımıza soru işareti var. Hala bazı isimler Fenerbahçe'de oynamalı mı? Mesela Mert Müldür ismi bende her zaman soru işaretidir.
Evet, ilk golde çok hatası var.
Yani çok hatası var. Levent Mercan elinden geleni yaptı ama hala bence Fenerbahçe'nin futbolcusu değil. En önemli şey, Samandıra'da da konuştum ben. Oradan gelen bir iki notu da vermek istiyorum. Fenerbahçe'de hiç olmadığı kadar, yani son 8-10 sene diyorlar sevgili Yalçın Türk. Hiç olmadığı kadar problemsiz, sorunsuz, tertemiz bir Samandıra var diyorlar. Bu çok önemli bak. Özellikle bunu belirteyim ben sana. Takımın havasının çok iyi olduğunu belirtiyorlar.
Puan farkı 1'e indikten sonra bile 1'e inmesi büyük avantaj. Sakat futbolcuların olmaması büyük avantaj. Derbi maçı öncesi bunları tekrar belirtelim. Hocanın keyfinin yerinde olduğunu, futbolcuların keyfinin yerinde olduğunu belirtelim. Olumsuz hiçbir şey olmadığını, Samandıra'da olumsuz hiçbir olayın olmadığını, havanın çok iyi olduğunu belirtelim. Gene
Şimdi oraya söylediklerine örnekler vermek lazım, tamam mı?
ek olarak mı diyor?
Dün mesela
Tedesco'nu gördün mü?
hoca
Golden sonra koşuşunu.
dokunuşlarını yaptı.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Talisca'yı aldı.
Unutma, unutma. Bak aynısını sana atacağım topu. Normal şartlarda ilk yarı bittikten sonra ikinci en az 2-3 değişiklikle başlaman gerekmez miydi?
Gerekebilirdi.
Gerekip yapmadı.
Yapmadı. Tabii, tabii daha sonra tabii bekledi tabii.
50-55'ten sonra 60'a doğru dokunuşlar yaptı ama yaptığı dokunuşlarda bir anda dengeyi değiştirdi.
Ya şimdi Talisca'yı aldı.
Tabii.
Archie'yi aldı.
Archie'yi aldı.
Tamam mı? Talisca gol attı. Archie bir asist, bir gol yaptı.
Sonra En-Nesyri'yi de aldı.
El Nesiri'yi aldı. El Nesiri de gol attı. Yani
Yaptığı her hamle
tabii Tedesco'nun dokunuşları sonuca etki ediyor.
doğru.
Tamam mı? Her maçta bu böyle.
Doğru.
Dolayısıyla bak bu anlamda da futbolcular hocayı çok seviyor.
Bahane üreten bir hoca değil.
Tabii.
Bak bahane üretmiyor.
Bak futbolcuya da güveniyor.
Aynen.
Tamam mı?
Ve
Oynatıyor Levent'i mesela.
bir anda çıkartıyor. Levent oynatıyor.
Çıkartıyor yani güveniyor. Yani o güveni ve o da futbolcuya o güveni vermek istiyor, tamam mı? Yani ben seni her zaman oynatırım. Yani her zaman hazır tut kendini. Ben seni oynatırım kardeşim diyor. O havada yani.
Sonuna kadar katılıyorum.
Ve de Talisca'nın golünden sonra Fred'le Talisca'nın halini gördün mü?
Gördüm.
<laughs> Yani bir de ondan sonra yedek kulübesiyle bütün herkes böyle üst üste
Ya. Korner direğine kadar koştular.
19 Mayıs'larda gösteri olurdu ya, kule yaparlardı falan.
Üst üste Tedesco'yu gördün mü kulenin en tepesinde falan.
Öyle bir şey oldu. Evet, evet.
İşte bunlar güzel. Kenetlenme var. Fenerbahçe şampiyonluk havasına girdi. Bak Fenerbahçe'yi sevgili Yalçın Türk tekrar aynı şeyi söylüyorum. Türkiye Ligi'nde eğer saha içinde adaletli bir yönetim olursa hiçbir takım durduramaz. Bak saha içinde istersen rakibin 150 milyon euroluk topçu alsın, istersen 30 milyon euroluk sinyolar alsın, singoları bilmemleri alsın, Osimhen'leri alsın, Icardi'ler oynasın fark etmez. Saha içerisinde adaletli bir yönetim olduğu zaman, gördüğünü çalan bir hakem olduğu zaman Fenerbahçe kimse yenemez. Neden böyle diyorum? Şimdi bak bir şey söyleyeyim. Son 3 yılın şampiyonu kim? Galatasaray.
Tabii.
Ya Galatasaray Spor Kulübü Başkanı, bak notlarımda var. Rakibimiz her zaman kullanıyor diyor. Ya rakip Fenerbahçe kullanıyorsa sen nasıl şampiyon oldun ya?
Evet.
Bunu soracak Galatasaray muhabir arkadaş yok. Soramıyorlar çünkü. Sorarlarsa antrenman alınmazlar. Röportaj verilmezler. 3 senedir nelerle mücadele ediyoruz diyor. Neyle mücadele ettin Sayın Başkan ya? Çık açıkla. Neyle mücadele ettin?
Fenerbahçe nelerle mücadele etti? Son 11 senede şampiyonu yok Fenerbahçe'nin.
Ama niye öyle diyorsun kardeşim? Adamların Rize'de otobüsü kurşunlandı.
Doğru söylüyorsun.
Tamam mı yani?
FETÖ operasyonları yapıldı.
FETÖ operasyonu yapıldı 3 Temmuz'da.
Doğru söylüyorsun. Doğru.
Yani bunlar
Kurşunlandı o arabaları kurşunlandı. Ya neyle mücadele ediyorsun? Ya sen arsanı alıyorsun, arsanı satıyorsun. Daha düşük rakamla arsayı geri alıyorsun, tekrar arsanı satıyorsun. Tekrar geri alıyorsun. Yok Kemerburgaz projesi, yok Rams Park'ın yanındaki arazileri bedava alıyorsun. Bu mu senin mücadelen? Mücadelen buysa helal olsun. Ya Fenerbahçe bir Ataşehir'i yıllardır alamadı ya, daha yeni yeni almaya çalışıyor. Kenan Evren aynı şekilde ya. 20 senedir Kenan Evren'le uğraşıyor Fenerbahçe.
Kenan Evren'in de bedelini kat kat ödemiş durumdayız biz yani.
Ya bir okul dediler, 3 okul yapıldı, üzerine spor salonları yapıldı, hala da yapılmaya devam ediyor. Bunlarla mücadele ediyor Fenerbahçe. Ya ben Sayın Dursun Özbek'i anlayamıyorum, hakikaten anlayamıyorum. Şimdi gelelim sevgili Yalçın Türk. Bak şimdi bak. Fiko şu şeyi koysana, Özgür Yankaya'nın görüntüsünü sevgili kardeşim. Hakem var ya, dünkü maçın hakemi, VAR'daki Özgür Yankaya. Bu Özgür Yankaya'yı nereden hatırlıyorsun sevgili Yalçın Türk? Nereden hatırlıyorsun?
Her zaman bizim
Bak, bak. Gaziantep Galatasaray maçı. Galatasaray'ın attığı gol öncesi Özgür Yankaya belki Galatasaray atamaz, top bana gelir diye ayağını hazırlıyor. Topu vuracak, gol atacak. Dünkü maçın VAR hakemi bu ya. İşte Fenerbahçe bunlarla uğraşıyor.
Ergin abi, Özgür Yankaya bir daha Kadıköy'e gelemez.
Bu adamın, bak bu adamın Özgür Yankaya'nın ve Çağdaş Altay'ın bir daha Kadıköy'e gelmemesi lazım ya.
2015.
Bu adamları stada sokmaman lazım. Bak Fenerbahçe yönetimini uyarıyorum. Sessiz kalmayın ya. Bak derbi öncesi gene başladılar operasyona Galatasaray. Kendine yakın adamları getirmeye çalışıyor Galatasaray. Ali Şansalan ismi konuşuluyor. Ki Ali Koç ne diyordu? Ali maç alan diyordu biliyorsun.
evet.
Dikkat edin diyorum Fenerbahçe yönetimine. Uyarıda bulunuyorum.
Maç çalan diyenler de var.
Maç alan var, maç alan var, bilmem ne alan var. Bunlarla uğraşacak. 3 yıldır efendim diyor ki biz neler çekiyoruz diyor. Doğru, sen çekiyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Bütün planı, programı kuruyorsun. Ona göre şampiyon oluyorsun.
Tabii.
Bak tekrar şu Özgür Yankaya, Çağdaş Altay, bunlar Şükrü Saraçoğlu stadına gelemeyecek. Girmemesi gereken hakemler. Eğer bunlar atanıyorsa bu lige ben sana bir şey söyleyeyim. Bir daha bu adamlar atanırsa, özellikle Özgür Yankaya, Galatasaray maçı adam topu vurmaya çalıştı ya. Gol atayım diye ya. Sen bu adamı Fenerbahçe maçına VAR'a atıyorsun ya. Dün iki tane pozisyonun var senin. İki tane yediğin gol işte. Diyorsun ya sen. İki gol işte gördün.
Evet.
İki pozisyonu gördün. Ali Yılmaz denen bir adam atandı bundan bir süre önce Fenerbahçe maçına. Hatırlıyorsun değil mi hakem?
Dün de bir maç yönetti. <laughs> Evet. <laughs> Göztepe Kocaeli maçı.
Göztepe şey maçı. Göztepe Kocaeli maçını yönetti. Biliyorsun değil mi sen?
İki defa kırmızı kart gösterdi. Gitti geldi falan.
Kartları çıkarıyor. Var diyor ki ne yaptın diyor. Gel diyor kartı iade ediyor. Devam böyle iade eden bir adam.
Evet.
E biz bunlarla mücadele ediyoruz.
Bir sarı bir kırmızı.
Biz bunlarla mücadele ediyorsun.
Bir sarı bir kırmızı Galatasaraylı olduğunu göstermek için.
Galatasaraylı olduğunu belli ediyor yani. Bunlarla mücadele ediyoruz biz. Bir tane de çıkmış şimdi kaval eline almış. Hakem midir, avukat mıdır, mamukat mıdır anlamadığım bir adam var. Koy şu Bişar'ı da kısa onu da geçeyim. Çok seviyorum ona şey yapmayı. Al şuna bak abi ya. Flütü almış eline. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
O da seni çok seviyor.
1.50 boyuyla flütü almış eline çalmaya çalışıyor. Diyor ki bak İşte bunlar yapının, bak bunlar yapının eserleri. Bak bunlar var ya, bunlar dikkat edeceksin bunlara. Bak bu adam diyor ki efendim diyor Icardi'ye diyor o yaptığı hareketten dolayı ceza verildi diyor ki Icardi biliyorsun tribünlere gitti. Tribünlere gide gide o hareketi yaptı. Ederson kale önünde dönerken aynı hareketi yaptı. Şimdi ceza alsın diye uğraşıyorlar. Bu maçtan önce ceza verilirse ben açık ve net sana söyleyeyim. Bu lige bence şaibe getirilmelidir. Bak Ederson'a ceza gelirse, sevk olursa Fenerbahçe Spor Kulübü çıkmasın maça abi.
Lig zaten şaibeli Aygün yani. <laughs> Başlangıcında şaibeli zaten.
Ya inanır gibi ya nelerle uğraşıyoruz ya. Başka neresi mi koyduk hatırlamıyorum ben, biliyor musun? Ha abi bir de bir şey sana söyleyeyim ya.
Boş ver.
Rize maç bitmemiş. 2-0, 2-2'den sonra bir fotoğraf koydu. Dakika 63 işlem tarağı gerekli müdahale yapıldı. Bu ne demek abi? Süpürge resmi koymuş. Evet Fenerbahçe yıllardır sizi süpürüyor. Çıkın açıklamayın bu resmini, açıklayın abi, nedir bu abi? Yani bir talimat mı geldi? Hakem bir anda döndü ki hakem maçı katleden bir adam. Demin de söyledim işte Çağdaş Altay ve Özgür Yankaya. Özgür Yankaya'nın Galatasaraylı olduğunu cümle alem biliyor ya. Adam maçta tekrar gösterelim istersen. Galatasaray'dan belki döner top bana gelir, ceza sahası önünde bekliyor, vurayım da gol atayım diye. Bu adamı sen VAR'a atıyorsun. Sonra geliyorsun ki süpürge müpürge koyuyor Rize. Efendim işlem tamam diyor ya. Fenerbahçe dün hakemi de yendi. Rize'yi de yendi. VAR'ı da yendi. MHK'yi de yendi. TFF'yi de yendi. Zemin'i de yendi. Fenerbahçe bunlarla mücadele ediyor. Sayın Dursun Özbek.
Fenerbahçe dün bembeyaz süt gibi bir maç kazandı kardeşim. Hiçbir şey yok attığı gollerde.
Tertemiz.
Tertemiz hepsi.
Fenerbahçe'nin galibiyetine leke süremezsiniz arkadaşlar. 5-2'ye bundan hafta önceki haftalara leke süremezsiniz. Net sana söyleyeyim. Bunları ifşa edeceksin ama bak Sayın Başkan Saadettin Bey'i ben çok severim.
Şimdi evet.
Yani 20 senin de
Başkan da dün gene maçtan sonra çıktı, sahada tribünlere gitti.
sev. Ama Fenerbahçe taraftarı da sen şampiyon olursun. O da aynısını söylüyor.
Evet.
Yani taraftarın desteği çok önemli. İçte ve dışta, özellikle deplasmanda ve iç sahada çok önemli. O seni şampiyonluğa götürecek. O da onu bildiği için hep aynı şeyi söylüyor. Fenerbahçe bu hafta sevgili Yalçın Türk. Bak şimdi bak. Fenerbahçe maçı bu atama aslında bir operasyonel atamaydı. Niye operasyon atamaydı biliyor musun? Çağdaş Altay ve Özgür Yankaya. Fenerbahçe puan kaybetsin. Galatasaray rahat bir şekilde gelsin. Yenilse bile Galatasaray gene lider olarak tutulsun şeydi. Ama Fenerbahçe bu planları programları bozdu. Dengeleri bozuldu. Bak Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında, Chobani stadında, öyle diyeyim sana. Chobani stadyumunda bu hafta Galatasaray'ı öyle bir yenecek ki herkes görecek neyin ne olduğunu.
Bak sana söyleyeyim, neyin ne olduğunu herkes görecek.
1-0 yenelim, iyi yenelim abi.
Bak öyle bir yenecek ki Galatasaray'ı.
<laughs> Yani öyle yenelim 1-0. Çata çat, çata çat böyle.
Senin dediğin gibi olsun. Hadi. Bak ve bu haftadan itibaren 2 puan farkla devam edecek bu iş. Götürülecek. Fenerbahçe. Şimdi şeyi unuttum. Abi sen şimdi sadece rakiple mücadele etmiyorsun ki. Bir de yancı kuruluş var. Yayıncı mısın, yancı mısın? Ya yancı kuruluşun muhabiri çıkmış. Maç öncesinde Tedesco'ya bir sorular soruyor. İnanılır gibi değil. Ya kardeş Okan Buruk'un yanına gelemiyorsun be. Soru soramıyorsun. Tedesco'yu soruyorsun. Hadi yiyorsa Okan Buruk'a sor aynı soruları. Bir daha bak bakalım seni kamera önüne çıkartırlar mı? Fenerbahçe camiası bunları da unutmayacak. Yayıncı kuruluş da unutmayacak. Yayıncı kuruluşun yancılarını da unutmayacak. Bunları unutmayacak Fenerbahçe camiası. Saçma sapan sorularınızı bırakacaksınız. Hala ya bitmiş. Başka bir şey daha. Hala İrfan Fenerbahçe kazanmış. Hala diyor İrfan Can Cenk Tosun. Ya sana ne kardeşim? Fenerbahçe kulübü yönetim kararı almış. Sana ne? Seni ne ilgilendiriyor? Maç öncesi efendim Mert Müldür'ü niye böyle yaptın onu sana ne kardeşim? Takımı çıkarmış, kadroyu çıkarmış. Seni ne ilgilendiriyor? Sen bu soruları Okan Buruk'a sorabiliyor musun? Soramıyorsun. Sorarsan çünkü ekrana çıkamazsın. Ne var orada? Çünkü bildiğimiz bazı isimler var. Fener Galatasaray Kulübü'nde çalışmış şu anda aktif olarak rol alan isimler var orada. Soramazsın ama Fener'e sorarsın. Fenerbahçe camia bunları unutmayın. Bu insanlara bedelleri ödeyeceksiniz. Ödetmeniz gerekiyor. Ödetmezseniz şampiyonluklarınız çalınır.
Şimdi 2-0'dan 5-2 abi.
Gene mi maça döndük?
Asensio.
İnanılmaz.
Tamam mı? Yani Asensio geç geldi olsun ama müthiş top oynuyor.
Çok geç geldi be. Temiz geldi.
Ondan sonra iki gol attı.
Temiz geldi.
Şöyle yani o kadar yani duracağı yeri o kadar iyi biliyor ki. Bak top direkten döndü. Bak orada. Tamam mı?
O vurdu şutu gördün mü? Yere vurdurarak tak yapıyor. Daha da hızlandırdı şutu.
Yatıyor yani.
Ya.
Yere vurduracağı belli aslında, tamam mı? Ama o kadar havalanıp bilemezsin.
Ama onu ama ona adam demek ki adam bunları çalışmış.
Onu bilemezsin. Evet.
Adam bunları çalışmış.
Yani Asensio gün geçtik gün.
Kerem Aktürkoğlu, Asensio, Nene, Archie Brandt, Talisca, hepsini, Skriniar, say hepsini abi.
Evet. Yani tamam
Bak dün hakem baktın mı?
hata yapan oyuncular var Fenerbahçe'de maç içinde ama yani genel anlamda çok iyi.
Çok iyi kadromuz. Kadromuz çok iyi.
Çok iyi yani.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gene aynı şey söylüyorum ben sana. Fenerbahçe'yi Türkiye'de yenecek takım yok. Üzerine oyunlar oynanmazsa. Çok iyi kadro kurulmuş. Ama şunu da söyleyelim. Evet, Sayın Saadettin Saran şu an başkan ama bu kadroyu kuran Sayın Ali Koç. Doğru mu? Tedesco'ya getiren Ali Koç. Sayın Saadettin Saran da her fırsatta bunu zaten söylüyor. Bu anlamda da o eski başkana da teşekkür etmemiz lazım. Doğru mu?
Ve Sayın Saadettin Saran'ı da Tedesco'yu tutarak ne kadar büyük bir riske girdiğini görüyoruz. Çünkü o dönemde etrafındaki bazıları farklı isimlere getirmek için algı çalışması yaptılar.
Ya olmaz o, yani imkansız bir şeydi zaten o, tamam mı?
Anladın mı?
Ne yapar?
Ama getirmeye çalıştılar. Çok baskı yaptılar.
Olsun ya.
Ama ne yaptı? Hocanın arkasında durdu.
Fener
Futbolcuların arkasında durdu. Prim sistemini getirdi. Samandıra'ya gitti. Samandıra'da oda yaptı kendine. 7/24 orada kalıyor. Futbolcularla birebir görüşüyor. Maç önü, maç sonu futbolcularla beraber. Onlarla beraber 7/24 beraber. Sadece futbol takımı düşünme. Basketinden voleyboluna kadar, boksundan küreğine kadar bütün branşlara ziyaret ediyor. Hepsiyle birebir temas halinde. İşte bu bence başarının en önemli etkenlerinden bir tanesi.
ya tabii demin de söyledim ya artık Fenerbahçe.
Finansal anlamda da şöyle söyleyeyim. Finansal anlamda da inanılmaz işler yapıyor. Şu an futbolcuların bir kuruş alacağı yok. Geçen gün ben bir personelle beraberdim. Sayın Başkan Allah razı olsun dedi. Gelir gelmez dedi maaşımızı arttırdı. Düşük olan bazı maaşlar varmış. Maaşlarımızı arttırdı. Her türlü desteği yapıyor dedi. Çalışan memnun. Futbolcu memnun. Hoca memnun. Camia memnun. Kongreleri memnun. Taraftar memnun. Gelecek şampiyonluk. Az kaldı.
Evet. Tabii şimdi Fenerbahçe demin de dedim ya artık tam bir takım oldu. Kendi içinde pozisyon hatası yapmadığı sürece, tamam mı?
Evet, bir bütün oluşu. Yapsa bile kimse yenemez Fenerbahçe'yi.
Kolay kolay Fenerbahçe puan kaybetmez.
Gol. Bak 2-0 bitti. Gene futbolcuları görüyor musun? Şöyle oynayalım, böyle oynayalım, bana böyle pas, şöyle yap falan filan diye ikili ikili saha içinde konuşmalar yaptı. Eskiden bunu yapabiliyorlar mıydı? Ya en güzel ne biliyor musun? Bak şampiyonluğun işte ayak sesi böyledir. Kenetlenme budur. Takımın inanmışlığı budur. Ya kulübendeki hocan belki 40 metre 50 metre koşuyor. Doğru mu? Futbolcunun üzerine atlıyor. Çıkan futbolcuya sarılıyor, omuzunu almaya çalışıyor. Kucağına alıp kaldırmaya çalışıyor. Çıkan mutlu mu? Giren mutlu mu? Bitti. Demek ki denge var orada.
Yani
Demek ki adaletli dağıtıyor formayı.
evet.
Futbolcu da bunun inanmış vaziyette. Benim hocam diyor adaletli diyor.
Şimdi bir de bir ideal 11 var kafasında Aygün.
Evet var. Var.
Tamam mı? Bir ideal 11 oluşturmuş kafasında.
Var.
Yani Mourinho gibi her maç bir 11 çıkartmadı.
Yazı tura atmıyor Mourinho gibi.
Şimdi bu ideal kadro üstünden gidiyor.
Belli bazı isimler tabii.
Tabii sonra değişiklikler yapıyor kafası.
Fakat çok hamleler sağlam.
Evet, sağlam hamleler yapıyor.
Maç içerisinde 3-4 kez ben sana söyleyeyim bak maç içerisinde sadece A değil B, C, D, E, F.
Evet.
Adam 6-7 tane değişik değişik varyasyonlar düşünüyor ya. Bu çok önemli Yalçın abi.
Dolayısıyla istikrarı yakaladı bir kere, tamam mı? İstikrarı yakaladı. Belli, her şey belli.
Üstüne gelecek.
Üstüne koya koya gidiyor Fenerbahçe.
Şimdi tabii kulübe biraz da yakın olunca bazı şeyleri de anlatmamızda fayda var. Şimdi tabii Galatasaray maçı öncesi biraz transferi konuşmak yanlış olur ama Fenerbahçe'nin şu anda futbolcu satmak zorunda Yalçın abi.
Evet.
Transfer yapmak için futbolcu satmak zorundasın. İşte İrfan Can Kahveci'den çıkılacak, Cenk Tosun'dan çıkılacak, Szymanski'den çıkılacak. Belli bazı isimlerden çıkılacak. Şu anda Fenerbahçe'nin yaklaşık 10-11 milyon euroluk bir bütçesi var. Transfer bütçesi. Yani 3 futbolcu almaya düşünülüyor. 3, en az 3. Bir forvet, bir 8 numara, belki bir stopere takviye olabilir.
Lazım.
Düşünülüyor.
Evet.
Ama aciliyet olarak şu anda forvet ve 8 numara transferi var. Şu an Fenerbahçe'nin elinde bir 10 milyonluk bir transfer bütçesi varmış. 10-11 milyon diyorlar. O yüzden mutlak surette bazı isimlerden çıkılacak ki szymanski başta olmak üzere. Szymanski'de ciddi teklifler var. Szymanski, İrfan Can Kahveci, İrfan Can Eğribayat, Cenk Tosun'dan çıkılacak. Onlardan gelen paralar da bütçe artırılıp hemen transferler yapılacak. Onu da söyleyelim. Fenerbahçe taraftarı rahat olsun. İki tane %100 transfer geliyor. İsimler var. Söylediğim isimler. Özellikle tabii şey de söyleyeyim Yalçın abi. Sayın Saadettin Saran'ın en çok istediği bizim Sörloth'tur. Onda Sörloth hayranlığı vardır.
Hı hı, evet.
Onu söyleyeyim. Ne yapıp ne edip onu getirmeye çalışacağını belirtelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Var mı notlarında ekleyeceğim bir şey?
Her şeyi konuştuk. Baktım şöyle bir. Konuşmadığımız bir şey yok.
Evet arkadaşlar, Legend Futbol TV YouTube kanalında yayınımız bitti. Şöyle kenarda bir abone ol kısmı var. Mutlak surette oraya tıklayalım. Twitter ve Instagram hesabımız var Legend Futbol'un. Özellikle Instagram hesabında Reels videolarımız var. Sevgili Yalçın Türk'le böyle takılışıyorum. Yalçın Türk, Yalçın Türk diyorum ya. Ona da bayağı şeyler geliyor, mesajlar geliyor, görüyorum.
Evet.
Keyifli mesajlar.
Geçen gün 100 defa demişsin.
Yorumlar geliyor. 100 defa dememişimdir abi.
Ya öyle yazıyor. 100 defa dedin diyor. Ben evet.
Her bir defa dediğimi 10 kez saymıştır, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. İlgi alakanıza, yorumlara teşekkür ediyoruz. Bizi takibe devam edin. Haftaya bizim büyük ihtimalle yayınımız salı günü olur Yalçın abi. Çünkü derbi pazartesi.
Pazartesi günü.
Salı günü görüşmek üzere. Hoşça kalın. Legend Futbol YouTube kanalında kalın.
Hoşça kalın.